Arkadaşlar sizler için Hellcase üzerinden Huntsman Knife Tiger Tooth Factory New çekişi başlattım. Bu çekişe katılmak için yapmanız gerekenler öncelikle videonun açıklama veya yorumlar kısmına benim sabitlemiş olduğum Hellcase linkine tıklayıp siteye giriş yapmak. Ardından user giveaways'e geliyorsunuz. Biraz aşağı indiğiniz zaman burada benim logomun olduğu Huntsman Knife çekilişini buluyorsunuz. Siz de burada join yazar tıklıyorsunuz. Bundan sonra yapmanız gereken iki adım daha var. sıfır nokta otuz dolar değerinde bir tane Milspec kasası açmak ve Zımın koduyla birlikte minimum beş dolar değerinde bir depozit yapmak. Milspec kasasını zaten bedavaya açabiliyorsunuz. Benim kodum sizlere yetmiş cent verecek. Ardından refill'e tıklıyorsunuz. Buraya Zımın kodunu yazıyorsunuz. Apply diyorsunuz ve minimum beş dolarlık bir depozit yapabiliyorsunuz. Bütün ödeme yöntemlerini kullanarak hangisi size uygunsa depozitinizi yapıp katılabilirsiniz. Bilginiz olsun. yirmi sekiz gün sonra açıklanıyor. Katılan herkese bol şans. Şimdi videomuza geçelim. Arkadaşlar hepiniz yeni bir videoma daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine Hellcase'deyiz. dokuz yüz yedi dolarımız var. Bugün bu bakiyeden güzel bir şekilde katlamaya çalışacağız arkadaşlar. Sizler de size takılmak isterseniz refill butonundan Zımın kodunu kullanıp hem yüzde on depozit bonusu alabilir, yetmiş centlik bedava bir bakiye kazanabilirsiniz. Ve depozit atıp burada takılmak isterseniz de buradaki bütün ödeme yöntemlerini kullanabiliyorsunuz. Shadow Pay üzerinden C S G O skinleriniz, Visa, Mastercard'dır, kriptodur hepsi geçiyor, bilginiz olsun. Case Battle'larla bir başlayalım bakalım, insanlar ne yapıyor, güzel battle var mı? Valla şu an çok büyük takılan bir battle var. Katılalım hadi. üç kişilik, birazcık bekleyeceğiz herhalde ama burayı direkt atlıyoruz. Tek premiumlu iki kişilik bir battle daha oluşturuyorum arkadaşlar. Şu an toplamda üç tane battle'a katılmış oldum. Burada son kişiyi bekliyoruz. altmış bir dolarlık üç kişilik bir battle. Burada da burada da collector ve min kasaları var. Buraya da yine bir kişi bekliyoruz. Buraya da bir tane premium koyduk zaten, gördünüz biliyorsunuz. Arkadaşlar bayağıdır bekliyorum, henüz katılan birileri olmadı. Battle duruyor öyle. üç tane biri katılınca zaten direkt bildirim geldiği için sıkıntı yok. Şu event kasalarıyla ben başlamak istiyorum. doksan dolarlık üç tane Floral Warfare'dan gönderdim bakalım. Umarım güzel bir şeyler atarak başlarız diyecektim. Burada iki tane oto falan geldi derken biri battle'ımıza katıldı. Ne vardı buradan? Toplamda kırk bir dolar bayağı kötü çıktı. Hangi battle'ımıza girmişler? üç kişilik olan battle'ımız başladı arkadaşlar. Tamam. Orada bir bakiyemizin, yani verdiğimizin yarısını falan aldık gibi bir şey oldu. Buradan da umarım winleyerek ayrılırız. Yoksa birazcık sıkıntıya gireceğiz. Gerçi çok büyük bakiyemiz var. Her türlü toplayabiliriz diye düşünüyorum. Haydi bakalım. Bu kasaları bilmiyorum bu arada. Şunu biliyorum. Bundan karşıma gelip birisi bıçak çıkartmıştı. Onu hatırlıyorum. Bakalım. Güzel bir drop yok. Şu an önde götürüyoruz ama her an her şey olabilir arkadaşlar bu battle'da. Hani şuradan iki tane bıçak bile çıkabilir şu iki kasadan. Ondan sonra A W P var. Daha geçen gün, dünkü videoda olması lazım. yüz on dolarlık A W P çektik. Yani oluyor arkadaşlar. Şanslıysanız oluyor. O yüzden belli ol... Ay bize güzel bir şey geldi. yirmi sekizlik bir U S P gayet güzel. Haydi oğlum. Haydi oğlum. A W P'den de. Oy oy otuz üç adama yetmiş dört lan yapma. Lan yapma. Önde dört beş dolar önde, yapma kanka. Bak bu A W P hep böyle yapıyor. Lütfen vermeyelim bu battle'a. üç dolar fark var. üç dolarla vermek istemiyorum. Hadi oğlum Fade kasası. Daha iki kasa var. Hiç belli olmaz. Çok az önde üç dolar lütfen site. Lütfen. Lütfen.
Lütfen aldık mı? Lan yapma ya. iki yüz dört dolar payledi ve biz bunu kaybettik. Abi inanılmaz. Ya kaybettiğim battle'a bak dedim ama o A P kasası yemin ederim var ya arkadaşlar. Ya bıçak çıkmış kadar bir şey oluyor çıktığı zaman. Ve hem bana çıktı hem karşıdakine çıktı, ona bizden daha pahalısı çıktı. Kaybetmesek çok güzel olabilirdi ama neyse, yapacak bir şey yok. Adam daha şanslıymış demek ki. Biraz daha kendimiz devam edelim abi, ne yapalım. Bizde şans var bu arada bak. Şansımız hiç kötü değil. Hatta şu A W P kasasından birazcık açabiliriz. Kanka bu A W P kasası yani sevindirdiği de oluyor. Bunun bu arada indirimi vardı, bitmiş arkadaşlar. üç buçuk dolara düşmüştü. Biz üç buçukken çıkartmıştık o yüzlük A W P'yi. Şu an dört buçuk dolar ama gene atıyor. Bir değişen bir şey yok. Bak bir tane Neonari geldi şurada ama Battle Scarred gibi görünüyor. Ne kadar bilmiyorum. otuz sekiz dolar kırk beş vermiştik. Zaten çok güzel bir şey çıkmadı, o yüzden okey. Bakalım bir onlu daha attık. Buradan güzel hiçbir şey yok. Ya bu kasa ya atıyor kanka ya hiç atmıyor. Bir ortası yok, anladın mı yani? Bu kasa gelip sana yirmi otuz zor atar ama attı mı da güzel atar genelde. Ee, Onitaji, Onitaji çok pahalı. Onitaji çok pahalı. dört yüz yirmi dolar bir let's go. Kanka dedim bak, dedim ya bu kasa böyle, yemin ederim böyle her seferinde böyle oluyor bak. Oğlum manyak bir kasasın sen ya, manyak bir kasasın ama aldım mı kaçarım aga. Ben aldım mı kaçarım, görüşürüz kasa. Teşekkür ederim. Battle'da beni birazcık üzmüş olabilirsin ama güzel güzel, gayet güzel. Orada ben büyük bir battle mı gördüm? yüz dört dolarlık ama başlamış bile. Bizimkine hala katılan yok. Bak çok güzel, iki battle da çok güzel. Ben peyleyeceğine adım gibi eminim ama hala katılan yok arkadaşlar. Biraz daha biz kendimiz devam edelim. Çok güzel bir A W P kasasından şov yaptık resmen valla. Bir de cover'ta gidelim. Bu kasa da ona benzer ee, ama bunun biraz daha zor diyeyim yani drop atması açıkçası. Ama A W P'ye göre de çok kötü vermez genelde. yirmi verdi mesela. Kaç vermiştik? otuz altı, anladın mı? Ya bu kasanın ortası vardır. Ha, verdi mi manyak şeyler de verebilir tabii ki. Lightning Strike'da falan kalsaydı şu an kafayı yemiştik burada. Ee, neonlar meonlar otuz iki, bir de bir tane de şart geldi. Bu şartla birlikte de arkadaşlar yani bir tane daha çıkartırsam bu Glock'u bedava bir şekilde alabiliyorum. Böyle de bir olayı var sitenin. E, şart da kafasına göre atıyor. Bazen atıyor, bazen atmıyor. Öyle de bir durum. Evet, buradan bayağı kötü aldık. Burada hiç güzel bir şey yok. Kötüdür burası. yirmi beş. Tam saldım bu kasayı kanka. beş yüz yetmiş ile neye gidelim abi? Bir tane gloves açalım mı arkadaşlar? yüz altmış dokuz dolar. Bir tane eldiven alalım. Bir arkadaşımıza buradan beş yüz otuz bir dolar değerinde mavi bir eldiven gitmiş ve bize çok kötü geldi derken battle'ımız da başladı. yüz doksan üç dolar mı? Aa, kar ettik lan, nasıl oldu? otuz dolar diye falan hatırlıyordum. otuz dolara eldiven mi var kanka ya? seksen doksan diye hatırlıyordum. Kafa gitti. otuz iki dolarlık burada bir cover kasımız dönüyor. Aldık bunu, bunu aldık. Çok güzel, çok güzel. Diğeri de başladı. Ne oluyor abi, ne oluyor? Bir dakika dur. Burada da yetmişlik battle'ımız vardı. Bunu da biliyorsunuz. Dön artık kanka. Haydi bakalım. Bunu da alalım beste lütfen. Lütfen, lütfen, lütfen.
on altı on yedi okey okey. Son kasa var ya, manyak droplar atabiliyor. Mean kasası. Hay oğlum. Oo kanka çok kötü battle. Çok kötü battle. Kabul ediyorum. Adam altmış kazandı. Yani <laughs> zararda çıktı. Ee, baya kötü battle'dı. Şurada bir battle daha var. Kolektör ve premium kasaları var içinde kanka. Buna da girelim bakalım. altmış yedi dolar değerinde. Ya battle'larda birazcık aslında kaybediyorum gibi derken bir dakika, battle başladı bu arada. Evet başladı kanka. Direkt başladı. Haydi bakalım. Ben premium'a güveniyorum ya. Premium hani buradan kötü alsak bile premium bizi toplar arkadaşlar. Kurtarır. Hop. on beş on altı okey. Haydi oğlum premium. Güveniyorum sana. Let's go. Hadi. At şöyle bir yüz elli iki yüzlük bir şey. Kanka adama gitti. Adama gitti. Güzel kazandı. yüz yirmi altı dolar kazandı. Allah ne diyelim. Ne diyelim diyecek bir şey yok. New Nice var burada. yüz yedi dolar diyor kanka. İndirime girmiş yüz yirmi ikiden. Bir tane bundan açacağım. Ya biz aslında şanslıyız kanka bak. Bakmayın. Hani kendimiz açarken de fena çıkartmıyoruz da bu kötü geldi ya. Ne kadar bu? yetmiş dört dolar. Ama battle'larda böyle bir kaybettin mi de kötü gidiyor kanka. Sen de bir şey çıkartıyorsun. Çıkarttığında adama gidiyor. Üzücü. Üzücü ama tabii kazandığın zaman da ona göre kazanıyorsun. Evet. Buradan da yüz dolar verip ne aldık? yüz on falan verdik. altmış beş aldık kanka. Tamam. Şimdi bir envantere bakmak istiyorum. Toplamda dokuz yüz on dokuz dolardayız. O her şeyi battle'da kaybetmemize rağmen iki üç battle kaybettik ama gene girdiğimizin üstündeyiz arkadaşlar. on yedi dolarda bakiyemiz var ve bir de eventimiz var. Bunu da sizlere bir göstereyim. Bak otuz dört tane ben event puanı biriktirmişim kanka. Bu event puanlarını da mesela deposit attın yazımın koduyla. Earn Tokens'a geliyorsun. Buradan mesela yirmi beş dolar deposit attıysan iki tane daha veriyor. elli attıysan biraz daha veriyor. Böyle gidiyor kanka. Ben şu an iki bin altı yüz dolara kadar olan yeri alabiliyorum. Şöyle hepsini aldım arkadaşlar. iki bin beş yüz dolar daha doğrusu. Ben iki bin altı yüz dolar deposit atmışım yirmi gün içerisinde diye görünüyor. Şimdi e, burada birkaç tane oyun modu var. Burada değerlendirebilirsin. Toplamda yüz elli event puanım varmış mesela. Eğer buraya girersem kanka yüz elli event puanı ile birlikte şu Asiimov'u falan alabiliyorum. Bir puanım eksik kalıyor gerçi ama anladığınızı düşünüyorum arkadaşlar. Ve birinciye mesela ne gidiyor kanka? Bowie Knife Gamma Doppler gidiyor. sekiz yüz puanı varmış. Bu büyük ihtimalle daha bir bin, bin beş yüzleri görür arkadaşlar. Hani biz de girsek iki yüz elli üç yüz yapsak on gün içerisinde şuralarda falan oluruz diye tahmin ediyorum. Buralarda beş yüz olmuş olur. En azından bir iki yüz üç yüzlük bıçak alınabilir eğer buraya girerseniz. Ama dediğim gibi devamlılığı olması lazım ki çok geri düştüğünüz zaman e, toplayabilirsiniz. Bir de burada skin generator kısmı var kanka. Mesela buraya bütün puanlarını yazdığın zaman sana random bir skin atıyor böyle. Burada da diyor ki muhtemelen olacak ödüller. Bir denemek istiyorum. Ben ilk defa buraya yüz elli puan vereceğim. Umarım güzel bir şey verir. Let's go. yüz elli puan çok güzel bir puan lütfen. Ya on iki dolar var mı be moruk? Zaten yüz elli puanı Event Store kısmında ne alabiliyorduk bakalım mı? Mesela on dolar bakiye yetmiş yedi puan, yirmi dolar bakiye alabiliyorduk yani en kötü bu store kısmından ama Skin Generator var mıydı? İlla ki bir yerde verecektir ya. Bir sonraki eventte falan ben gene oradan devam etmeyi düşünüyorum. Güzel şeyler atabileceğine inandığım bir kısım orası arkadaşlar. Şimdi şöyle altmış dokuz doları bir yüz yirmi yapsak bize bence güzel bir upgrade startı olur. Şimdi sağ mı sol mu? Önemli olan nokta burası. Ben sol diyorum ya. Haydi bakalım.
Geldi kanka, geldi. Kaymaz oradan. Çok güzel bir şekilde ilk upgrade'imizi geçiriyoruz. Attık baba bir bıçağı envantere. Şimdi full bıçak yapmayı oynayalım arkadaşlar. Gene bir bıçak mesela. Navaja mavaja önemli değil. Bunlar satıyor arkadaşlar. O yüzden hiç sıkıntı yok. Bıçak olduğu sürece dur. Çok güzel. Bu gitti zannettim ama güzel güzel kanka. Mesela iki x basarken arkadaşlar yüzde kırk beş şansınız oluyor. Biraz buradan şans ekleyip elli yapmanızı öneririm eğer böyle bu şekilde basacaksanız. Çünkü yani çok az farklarla kaçabiliyor yüzde kırk beşten sonrası. Ha, bilginiz olsun, ben basıyorum arada ama inandığım için basıyorum. Çok yaktığımda öyle, öyle oldu yani ucundan falan. Dikkat etmenizi öneririm. Şimdi şöyle bir yirmi beş üstüne şu on yedilik bakiye eklediğim zaman yüzde elli oluyor. Ben tekrar sağ olarak göndermek istiyorum. Yine bir Navaja için gönderiyoruz. Bu sefer gelmiyor kanka. Bir tane sol attı. Ben burada tekrardan şöyle bir sol gireceğim arkadaşlar. Şöyle altmış yazalım. Çok saçma bir item. Şöyle gönderdim bakalım. Saçma itemlar geçer taktiği. Bu sol ama yüzde elli iki yüzde elli üç gibi bir sol. Bunu da yakıyor. O zaman kanka altmış beşi bana bir yüz otuz yaparsın sen. Ben sana güveniyorum. Bugün navacılardan gittik. Hadi bir navacı daha alalım. Sol. Let's go. Hadi. Hadi baba. Dur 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 dur. Hop tamam, güzel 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 kanka. Şimdi elliyi de şöyle bir aynen bir tane de Gut Knife yapalım. Sağdan attım kanka. Haydi bir sağ daha gelsin. Ah be abi bak mesela bu yüzde elli olsa falan geliyordu. İşte bundan bahsediyordum az önce arkadaşlar. Şu an toplamda bıçağımızı yakmamıza rağmen dokuz yüz yetmiş dört dolardayız arkadaşlar. Ben tekrar sağdan Gut Knife Lore için gönderiyorum. Umarım gelir yüzde kırk beş şansla. Çok güzel bir şekilde geçiyor arkadaşlar. Navajalar satar ama hani biraz daha ben takılmak istiyorum. Girdiğim bakiyenin üstünde çıkmak istiyorum açıkçası. O yüzden biraz daha deniyorum. Bakalım ne yapabiliriz. StatTrak itemlara hiç gitmeyeceğim. Şu güzel bir bıçak gibi göründü gözüme. Şu iki senti de ekleyip soldan basıyorum. Haydi bakalım. kırk dört nokta altmış bir çok güzel, çok güzel, çok güzel kanka. Easy, easy. Aslında bıçaklarımız çok güzel. Şu an toplamda bin yüz on yedi dolardayız arkadaşlar. Bu videoluk da bu kadar olsun arkadaşlar. Ben burada okeyim. bin yüz küsürdeyiz. Zaten dokuz yüz starttık kanka. Bence güzeldi. Battle'ları kaybetmesek çok daha profitli olabilirdik. Ama madem ki şansımızı şu an zorlayarak gidiyoruz. Upgrade'den profit'e anca geçebildik. O yüzden salıyorum kanka. Ben okeyim. Biraz daha kendim açsaydım sanki daha güzel olabilirdi gibime geldi bu video ama okey, gene sıkıntı yok kanka. Profit profittir. Sizler de burada takılmak isterseniz refill butonundan biliyorsunuz zımın kodunu kullanmayı unutmuyorsunuz. Apply'den yüzde on deposit bonus yetmiş cent bedava bir bakiye alabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Çekilişe de katılmayı unutmayın. Hoşça kalın ve bay bay.